İp nerede koptu? Ee, Alevi Kültür Dernekleri ailesi çok büyük bir aile. Ee, Türkiye'de de e, sizlerin de takdir edeceği gibi lokomotif görevi gören bir Alevi örgütlenmesi. Ee, burada bize örgütümüz bir irade teslim etti. Örgütümüz e, hem tüzel kimliğimizi hem maddi manevi değerlerimizi koruyup kollamak adına bize bir irade teslim etti. Biz de bu iradeye sahip çıktık. Cemevi Daire Başkanlığı süreciyle başladı aslında her şey. E, çünkü biliyorsunuz e, tüm kitle örgütlerimiz, Alevi örgütleri e, bu yapılanmaya karşı. Sonuçta bu bir böl parçala yönet projesi. E, buna hepimiz karşıydık ama burada e, arkadaşlarımız bir e, genel merkezli yapı olduklarını e, unutmuşçasına e, ya da toplumun işte beklentisini e, kendi bireysel beklentilerinin önünde tutmalarından kaynaklı böyle bir ziyaret gerçekleştirdiler. Aslında ilk, ilk orada koptu. E, bu süreç yaşandıktan sonra biz e, buna müdahale etmeye kalkıştık ama e, içeride bir bağımsız bir dernek kurulduğunu öğrendik. Tabii bu bağımsız derneğin kurulması e, takdir edersiniz ki işte bu projenin bir ürünü. O derneğin sadece e, on on beş tane üyesi olduğunu biliyoruz. Mevcut Gaziantep Şubesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Demirdelen'in başkanlığını yürüttüğü bir dernek. E, Gaziantep Alevi e, Kültür Cemevi Derneği gibi bir dernek ismi de hatta. E, genel merkezlerine e, bunu işte bir spor kulübü e, kurdukları için kurduklarını söylemişlerdi. Böyle bir dernek olduğunu söylemişlerdi. Ama Cemevi Derneği diye bir futbol herhalde derneği, kulüp derneği olmaz. Yani bunu e, aptala söyleseniz aptal inanmaz açıkçası. E, kendisinin orada başkanlık yaptığını öğrenince biz kurumumuza bir denetim gönderdik. Mali veriler, banka hesapları, işte makbuzlar, harcama belgeleri ibraz edilmemişti. Bunun üzerine bir takım işte üyelik yapma ve üyelik sonlandırma ile ilgili tüzel kişilik genel merkezdir. Bu üyelik genel merkezden doğar, genel merkezden sonlanır. Bize böyle bir talep iletilmeden kendileri yapmışlar. Bunlar işte bir takım usulsüz işlemler oluyor haliyle. E, istediklerini ihraç etmişler, istediklerini bırakmışlar. Böyle bir üye yapılanmasına gitmişler. Bunu da tespit ettikten sonra e, biz usulsüz işlemlerden kaynaklı denetleme kurulu raporuna dayandırarak bir görevden alma gerçekleştirdik. E, içerideki eşya falan her şey taşınmış, nereye götürüldüğü hakkında bir bilgimiz yok. Sadece keşke bunlar olsa, kurumun kasasındaki paralar, e, üzerindeki araçlar, bunların hepsi devredilmiş. İşte kırk iki bin T L, işte otuz bin dolar gibi bir e, paradan bahsedildi orada bize. Tabii biz hala bu arada banka hesaplarına ulaşamadık. Tabii böyle de bir süreç yaşıyoruz. E, işte bir imza sürküsü çıkartmak, bankadan tekrar bir evrak temi e, Onu ibraz edip onun karşılığında bir işlem yapabilecek yetki almak falan, bunlar bir haftalık bir süreçtir biliyorsunuz. Yeni atanan yönetim bunları yapacakken e, yürütmeyi durdurma açmak için e, mahkemeye müracaat etmişler. Evet, bizim e, genel kurulumuz bize görevden alma yetkisi vermedi. Tüzüğümüzde de böyle bir şey yok. Ya kurumu kapatacaktık ya bu arkadaşları ihraç edecektik. Aslında biz e, Alevi kurumlarını, e, Alevi inancını, Alevi toplumunu düşündüğümüz için biraz da böyle süreci yumuşatarak aslında orada bir sulh de sağlamıştık. Ama sevgili başkan e, anladığım kadarıyla artık emri talimatı nereden alıyor bilemiyorum ama e, gidip böyle bir dava açmaya kalkışıyor. Bunu da şimdi şöyle lanse ediyorlar basına. Yürütmeyi durdurma kararı çıkarttık, göreve geri iade edildik. Öyle bir şey yok. Yayınladıkları evrakta kocaman yazıyor zaten ihtiyati tedbir kararı diye. Yani hakim diyor ki iki tarafı da korumaya aldım. Elinizdeki belgeleri getirin. Neden görevden alınmışsınız? Haksızsa siz haklısınız. Haklı yere alındıysanız bu taraf haklı diyecek, bir karar verecek. Henüz de bize bir resmi tebliğ gelmedi bu arada mahkemeden. Ya inanır mısınız, e, yönetim değiştikten sonra üç gün içerisinde bin beş yüz üye müracaatı geldi. Haksız yere atıldığını söyleyen insanlar bunlar. Daha kötüsü mesela üye olmak için geliyor, aslında üyeymiş. Seçimde oy kullanmaya geliyor. Deniliyor ki işte sen üye değilsin, e, seçme seçilme hakkın yok deyip gönderiliyor bu insanlar. Yani bir hazirun çıkartılmış, hazirun da tamamen kazanmaya yönelik çıkartılmış. Şimdi bu tedbir kararına karşılık biz de elimizdeki tüm evrakları sunacağız. Şu anda elimizdeki evraklar da gayet yeterli tabii ki burada usulsüzlüklerin yapıldığına dair, yolsuzlukların ya da e, akçeli işlerin döndüğüne dair gayet net belgelerimiz var elimizde. Tabii bir de tespit edemediğimiz kısmı var. Çünkü tam yetki, e, işte banka kanalından tam yetki, atıyorum noter kanalından tam yetki, bunların hepsini alırsınız. O tüm yetkiler size açıldığında her şeyi çok salt görebilirsiniz. Mesela muhasebe kayıtları henüz elimize geçmedi.